Bizlerle ittifak yapmak isteyen, bizlerin kapısını çalmak isteyen partiler varsa bir şeyi unutmamaları gerekiyor. Amiyane tabirle ifade edelim, artık üç kuruşa beş köfte yok. Kürtlerin oyu hiçbir şekilde çantada keklik değil. Kürtlerin ve dostlarının oyu çantada keklik değil. Türkiye tarafında Kürtlerin ve dostların oylarına talip olmak isteyen, Kürtler ve dostlarıyla ittifak yapmak isteyenler öncelikle şunu bilecek. Eğer bir ittifak yapılacaksa açık olacak. Eğer bir ittifak yapılacaksa ilkeli olacak, sınırları belirgin olacak, halk önünde olacak, halka anlatılacak. Bir diğeri nedir? Az önce ifade ettim. Dedim ki Türkiye ve Kürdistan'ın cezaevlerinde açlık grevleri var. Dört ilde bu cezaevlerindeki açlık grevcilerinin taleplerine ses olmak için adalet nöbetleri var. Açlık grevlerine dair söyleyecek sözü olmayanlar, adalet nöbetlerine dair söyleyecek sözü olmayanlar bir zahmet kapımızı çalmasın ya da kapımızı çalarken biraz düşünsünler. Bu ülkenin en büyük sorunu Kürt meselesi. Kürt meselesinin çözüm yolu belli. O halde Kürtlerle ittifak yapmak isteyenler buna dair söyleyecek sözleri olsun. Kapımızı çalmadan önce buna dair söyleyecek sözlerini hazırlasınlar diyoruz.